Merhaba değerli izleyenler, selamlar saygılar. Almanya'nın Hamburg kentindeyiz. Bu akşam Hamburg'da güzel bir yayın olacak. Özel bir yayın yapıyorum. Evet, e, kıtalar arası boks şampiyonu, herkesin tanıdığı, biz Kürtlerin özellikle tanıdığı Kürt boksör Dersimli İsmail Özen'le birlikteyiz. İsmail merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsmail misafiriz şu anda. Belki birazdan bu e, boks çalışmaları var, antrenör, antrenman yapılıyor. Belki o sesler de gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi e, İsmail'le tabii ki sadece şeyi konuşmayacak, sadece spor konuşmayacağız. Bir Kürt olarak ister istemez biz Kürtler sporcu da olsak, e, başka bir meslekten de olsak bir şekilde siyasette bulaşıyoruz. Yani siyasetten ayrı bir yaşamımız olmaz. O yüzden hem e, Almanya'nın Kürt sorununa yaklaşımı, işte bir sporcu olarak, tanınan biri olarak, e, Alman Almanların daha doğrusu Kürt sorunun çözümüne yaklaşımı nasıl değerlendiriyor, Türkiye'yi nasıl değerlendiriyor, son siyasal gelişmeler var, yine Rojava'ya saldırı var, Güney Kürdistan'a saldırı var. İsmail, istersen sporla başlayalım öncelikle, çünkü sporcusun. E, kıtalar arası boks şampiyonu oldun. En son e, Selahattin Demirtaş da gelmişti. E, ve güzel bir maç olmuştu. O maçla ilgili aklında kalan ne var? Ben tutarım. Hı hı.
Tabii ki o aklımda çok şeyler kalmıştı. Ondan sonra çok Türkiye'nin süreci biraz daha böyle hızlanmıştı benim <laughs> maçtan sonra. Böyle bir sürü tehditler. Sonra son Demirtaş'tan e, burada konuştuğumda maçtan sonra şeyi söylemişti, hiç unutmuyorum. İsmail, Türk medyası tamamen şimdi senden bizi böyle bir e, kaynaştırdı. Herhalde süreç daha hızlanacak, bizi alacaklar gibi geliyor. Çünkü şey söylüyor, yazmışlardı o zaman Sabah gazetesi, işte Selahattin Demirtaş'ın terör şovu.
Terör şovu.
Yani, e, Kürt boksör P K K'lı yanlısı falan böyle bir P K K yanlısı falan bir böyle bir şeyler yapmış, manşetler uydurmuşlar.
Evet.
Sonra Türkiye o zaman e, Türkiye e, Emniyet Müdürlüğü, herhangi İstanbul falan Türkiye Emniyet Müdürlüğü'nde e, o zamanlar ana sayfalarında böyle beni hedef haline getirmişlerdi.
Hı hı.
Böyle çılgın bir şey olmuştu tabii ama benim için o, o gecenin çok anlamlı bir şeysi. İlk defa tabii bir Kürt ulusal marşlarına çıkıp orada ben o, o günün ringe nasıl girdiğimi, nasıl çıktığımı daha bugün hatırlamıyorum.
Evet. İşte ben orada aslında bir şey merak ediyorum. Sana sorayım. İyi ki hatırlattın. Mesela sen o maçtan galip çıktın.
Evet.
Böyle hiç maça çıkmadan önce ya işte Selahattin Demirtaş gelmiş, birçok siyasetçi var. Kaybetme korkusu da yok muydu?
E, tabii kavga kazanırsın, kaybedersin e, ama sonuç olarak sportif bir anlamda her şey kurallar içerisinde olduğu için futbol maçı gibi yani kazanırsın, ka- kaybedersin ama şey tabii benim için tabii çok anlamlı bir geceydi.
Yani. Hı hı.
E, yaklaşık on beş bin iki yüz salon satılmış, binlerce kişi giremiyor. Böyle e, yaklaşık seksen üç ülkede satılmış bir e, maçtı.
Benim için çok e, anlamlıydı. Bir de Türkiye'de tabii ki bu gece de N T V Spor'da verilmişti. N T V'de.
Evet.
Canlı yayın ve ben ringe girerken bir Kürt ulusal marşı çalmıştı. O marş tabii ki e, ses kısıldı. Sonra bir sürü olaylar çıktı tabii ki. Ringin ortasında ringe gelmişim. Alman e, televizyon e, şefi geldi. Ya dedi, Türkiye'den çok güzel baskı yapılıyor. Şey olacak. Ya dedim ben maça çıkıyorum. Siz bana ne anlatıyorsunuz? <laughs> Her şey böyle hayal gibi geliyordu tabii.
Evet, hayal gibi gerçekten. E, ben fotoğrafını, kapak fotoğrafı yapmışım Selahattin Demirtaş'la olan fotoğrafı. O yüzden insan baktığı zaman gerçekten gururlanıyor. Yani e, o, o galibiyetten sonra mesela Selahattin Demirtaş'ın da sahneye gelmesi, birlikte işte sarılmanız ve bir mesaj, büyük bir mesajdı. Tabii ki ondan sonra hedef alındın. Yani artık e, tanınır bir insan oldun. Almanya'da, işte Türkiye'de çok daha tanınır.
Türkiye'de diyeyim. Almanya'da tanınıyordum.
Türkiye'de özellikle. Zaten Almanya'da tanıyordu ama Türkiye'de de birçok izleyici tanımıyordu seni.
Evet, Türkiye'de tanınmıyordum.
Ve bir de kendini hani Kürt olarak işte lanse eden sporcu da çok az olduğu için bir patlama da yaptı. Şimdi Türkiye'de tanındıktan sonra tabii ki başına gelenler, biz onlara sonra belki değiniriz de ondan önce sen bir Kürt sporcu olarak işte Dersimli, Kürt, Alevi, şimdi üç şeyi bir araya getirdiğimiz zaman bir de Almanya'da yaşıyorsun. Böyle biri olarak sen Alm- Türk siyasetine baktığın zaman burada orayı nasıl böyle küçük bir pencere nasıl görüyorsun, nasıl yorumluyorsun kendi kendine?
Şimdi her insan düşünce fark, e, düşüncesi çok farklıdır tabii ki. Ama ben ve benim gibi düşünen insanları ben inanıyorum, herkesin insani olarak baktığına inanıyorum. Her şey insancı bakıyoruz. Bugün yani Kürt olup bugün Ermeni'nin, bir Laz'ın veya bir Çerkez'in bir sorunu olup koşmayacağını ve peşine yardım etmeyeceğini yani kesinlikle işte inanıyorum ki yaparlar ve yapıyorlar da. Bugün e, Kürtlerin kaderi veya e, Alevilerin kaderi, Türkiye'de yaşayan birçok kesimin büyük bir kaderleri var. Ama bugün Kürtler ve Aleviler hep kendisine, ya onlar da bizden, onlar da ezilmiş, onlar da bu e, ezikliği hissetmiş ve onlar da e, kendisini ifade edemiyor. Kendini hep böyle bir yanına kendisi gibi görmüşler. Ve onların sorunlarını kendi sorunundan daha büyük görmüşler.
Evet.
E, tabii ki böyle bir toplum, toplum, toplumdan geliyoruz. Çünkü yıllardır asimilasyona uğratılmışız. Yıllardır kendi inkar politikası yapılmış bu devlette.
İnkar edilmiş. Evet.
Tabii ki bunlar iyi şeyler değil. Biz tabii ki o süreçte yaklaşık iki bin on ikide böyle bir herkes bir heyecana girdi. Türkiye'de bir Kürt sorunu çözümü olacak, barış süreci.
Barış süreci, evet.
İnsanların, e, hiçbir insanın ne polisi, ne askeri, ne gerillanın hiçbirinin annesi ağlamıyordu. Hiçbir insanın kanı dökülmüyordu. Keşke öyle bir durumlar bir daha olursa, barış ortamı olsa Türkiye'de her insanlar kendi iradesini, kendi kültürünü, kendi düşüncesini insani bir şekilde ifade edebilse. Ve ötekileştirmemek sürecinden tabii ki. Ama bugün artık Türkiye öyle bir konuma geldi ki ya bendensin, ya düşmansın, ya da teröristsin. Budur. Böyle bir duruma geldi.
Evet.
Çok yazık bir noktaya geldi tabii ki.
Evet, çok kötü bir duruma geldik. Bir, bir de Almanya'da yaşayan biri olarak m, yani mutlaka biz Kürt olarak Alman vatandaşı da olsak işte burada doğup büyüsek de bir sorun olduğu zaman biz burada da hissediyoruz. Yani hiç gitmesek bile ki şu anda sen Türkiye'ye gidemiyorsun biliyorum, hakkında davalar var. Ee, Almanya'nın Alman devletinin bir Kürt sorunu var. Çözüm şeyi var aslında baktığınız zaman da derinden. Fakat biz bir türlü bunu şey yapamıyoruz. Ben mesela bak yirmi kaç yıldır Almanya'dayım ama bir türlü çözemedim. Alman devletinin Kürt sorunu çözüm modeli yani. Sen bir sanatçı, pardon bir sporcu olarak, işte bir Kürt olarak, e, Almanya'da tanınan bir insan olarak baktığın zaman sence Almanya'nın Kürt sorunu e, yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsun?
E tabii açık konuşması, açık konuşmak gerekiyorsa yıllardır Türkiye ve Almanya'nın çok büyük çıkar ilişkileri var. Yeri geldiği zaman bugün Kürtler kendini sokakta bugün e, Türk devletini protesto edebiliyor. Öyle bir özgürlüğe sahip. Ama bunun karşılığında ne alabiliyor?
Evet.
Bugün yirmi dokuz A'dan, yirmi dokuz B'den insanlar tutuklanıyor, sorgusu veya Kürt değerlerine sahip çıktığı için yok örgüt üyelidir, bilmem nedir. Yıllarca cezaevlerinde bu insanlar cezaevine düşüyor. Ve cezaevinde kötü koşullar altında tek tip, e, tek hücrelerde yaklaşık yirmi üç saati geçiyor ve tek başına havalandırmalarda geçiyor. Bu insanların e, orada görebiliyoruz Alman devletinin ne kadar bu olaya samimi baktığını. Bu olaya gerçekten samimi baksalar Kürt sorunu çoktan çözülmüştü.
Yani bir ekonomik çıkarlar da söz konusu çünkü herkes biliyor.
Tabii ki yıllar, tabii bugün bugün Kürdistan'da en büyük silahlar kimin?
Silah ticareti vesaire. Evet.
Almanya tankları, Almanya silahları.
Aynen öyle.
Bugün e, yıllardan beri yani. E,
Yani bu biliniyor ama mesela bilmiyorum bu konuda sen ne düşünüyorsun? Bu son işte yeni hükümetin gelmesiyle birlikte e, işte çoğunluğun Yeşiller işte S P D falan e, biraz bir umut var gibi görünüyor sanki ama icraatlara baktığımız zaman da bir değişiklik. Sen bu konuda bir yeni hükümetten bir farklı bir beklenti olabilir mi Kürt sorunu çözümü için?
ben kısa bir özüne geçeyim, Biden'dan bahsedelim. Biden da gel, e, çok istedi yani Kürtlerin Biden'ın gelmesini, işte Biden gelirse Türkiye'de çok şeyler değişeceğini, artık böyle olacak, şöyle olacak. Hiçbir şeyin değişmiyor. Çünkü çıkar ilişkileri çok büyük olduğu için Kürtler de bugün kendine sahip çıkmadığı sürece hep ezilmek zorundadır. Bence bugün Kürtler herhangi Afrikalılar için savaşmış olsaydı belki elli tane ülkeye sahip olmuşlardı. Bu bir gerçek ve acı ama bunu söylemek zorundayım.
Doğru.
Kürtler Kendi hak, haklarına, kendi değerlerine sahip çıkamıyor ve bütünleşemiyor. Bugün görüyoruz yani Güney Kürdistan'da bugün e, belli bir kesim e, Türk devletiyle bir işgal politikasının içinde yer alıyor. Ve daha öncesine de girmek lazım. E, iki bin on dörtte DAEŞ'le beraber olan bir rövanşını alıyor A K P. Bir Kürt, e, tabii onun, onun şeysi yani çünkü o tabii ki bunlar o zamanlar hendek kazılma bilmem ne.
Evet, DAEŞ yenildi ve sonra onun biraz tabii Şengal'a saldırılar falan doğrudur.
Bunlar hiçbir şey değiştirmedi yani. Bu şimdi rövanş meselesine geldi. Bugün Kürtler kendi kendine sahip çıksa hiç kimsenin çıkar işleri onlara enterese etmez. Güç, güçlü olduğun zaman, birlik olduğun zaman o insanlar sana muhtaç olur. Sen o insanlara muhtaç olmazsın.
Doğru.
Kürtlerin en büyük e, mesele eksikliği ve e, sorunu çekememezlik.
Eksikliği
Çok önemli bir laf var. Bu da büyük, ağır ve büyük bir laftır. İyi günün kimse gelip sana gülmüyor iyi günde. Yani senin sevincini kimse sana paylaşmıyor. Bir Kürt başarılı ulaşsa, bir sanatçı bilmem ne yapsa onlar gelip o sevinci sana paylaşmıyor. Acın olsa yalandan gelip paylaşıyorlar. Bu gerçekçi değil işte. Önemli olan senin sevincine gelip senden paylaşması.
o biraz ulusal bilinçle de bağlantılıdır.
Evet.
Aynı dediğin noktada doğru.
Ee, önemli olan tabii ki e, Kürtlerin kendisine, kendi kendine sahip çıkarsa, Kürtleri tek kurtaracak olan kendi ayakları, kendi elleri, kendi özgürlüğü, her şey kendi iradesinin elinde.
Öz güçler.
Her şey bütün irade kendisinin elinde.
Yani öz güçlerini kullanırlarsa daha başarılı olurlar.
Tabii ki ama Kürtler bugün kendi kaderini Amerika'ya bırakmış, Rusya'ya bırakmış, e, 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 Batı ülkelerine bırakmış.
Türkiye'ye bırakmış, İran'a, evet.
Bir umut bekliyor oralardan. Bize yardım edebilir mi? Halbuki elli milyon Kürt var. Bugün elli milyon Kürt az bir rakam değil. Ve dört coğrafyadan birleşiyor. Türkiye, İran, Irak, Suriye, her birinin bölgesinde bu insanlar yaşıyor. Türkiye'nin sadece güneyinde yirmi milyon Kürt yaşıyor. yirmi yirmi beş milyon Kürt.
Evet.
Kuzey Irak'ı düşünelim, Suriye düşünelim, İran düşünelim. Bu kadar bir Kürtler var.
Yani sorun yine bizde diyorsun.
Sorun Kürtlerin kendisinde.
Doğru. Şimdi işte biz değerli izleyenler politikaya giriyoruz farkındaysanız bir sporcuyla. Niye? Ben yayının başında da dedim. Biz Kürtler e, branşımız ya da mesleğimiz ne olursa olsun yaşadığımız coğrafyada ve başımıza gelenlerden dolayı biz ister istemez böyle siyasete giriyoruz. İşte tam siyasete giderken Türk devleti de işte senin bu siyasetten dolayı, yani Kürt olduğunu söylemenden dolayı daha doğrusu öyle söyleyelim. Ya da bir Kürt yurtseveri, işte ben Kürdüm, çekinmeden ben Kürdüm. Kürsüye çıktığın zaman e, işte Türk bayrağını dalgalandırmadığı için ben bir Kürdüm dediğin için de Türk devleti seni zaman zaman sana yönelik antipropagandalar, sana yönelik saldırılar, sana yönelik çeşitli şeyler geliştiriyor. E, gündeme geliyorsun. Bunu neye bağlıyorsun?
Ben hiçbir zaman Türk bayrağı düşmanı olmadım. Ben burada e, şu anda e, boksu, profesyonel boksu bıraktım ama antrenman bırakmadım. Her gün antrenmandayım.
Evet.
Ama benim yanımda Türk gençleri var, Kürt gençleri var, Afrikalısı var, Rusu var. Ben burada tek bir örnek koydum hepsine.
Gördüm ben, evet.
Burada kimsenin dili, ırkı beni hiç endişe etmiyor. Burada olan sportif disiplini ve saygısı. İlk başta bu geliyor. Bu çok önemli benim için. Ama bugün e, tabii ki ben e, kendimi farklı bir e, Kürt ilan etseydim, Türkiye'de ben inanıyorum her, her hafta beni kırmızı halıdan karşıladı.
El üstünde tutulur. Aynen.
Ha, ama ben öyle bir kişiliğimi inkar etmek zorundaydım. Geçmişimi inkar etmek zorundaydım. Bugün kendi geçmişini inkar eden, bugün geleceğinde hiçbirini, hiçbir şeyini var edemez.
Zaten ben e, mesela izleyicilerimizin bilmesi, yeni gelenler için söyleyeyim ben ya da yeni bizi izleyecek, İsmail'i yeni tanıyanlar için söyleyeyim. E, gerçekten de bugüne kadar yaptığı hiçbir açıklamada ben senin işte bir ırkçılık söylemini duymadım bugüne kadar. Yani bir halkın düşmanlığı, bir ırkça, bir ırka yönelik ben böyle bir şey duymadım. E, o yüzden e, hani sen demin bayraktan falan bahsettin. E, benim vurgulamak istedim. Eğer sen bugün kendini bir Türk milliyetçisi olarak basının önünde işte ben Türk'üm demiş olsaydın belki durum senin için çok daha farklı olurdu. Ben o noktaya dikkat çekmek istedim.
Evet, çok haklısın. Beni zaten bir yer Türk medyası Türk boksörü olarak e, kabul ediyor. Benim Türklükle herhangi öyle bir ırkla bir sorunum yok. Ama bugün benim özüm Kürttür. Mezhebim Alevidir. Ama bu benim bir gerçeğim, bu benim bir özüm. Ben bunları şimdi inkar.
Bu biraz işte ulusal bilinciyle bağlantılı. Çünkü birçok dalda başarılı olan sporcular da var. Soruyorlar ya da işte basında geçtiği zaman Türk futbolcu. Halbuki Kürt dediğin zaman bir şey kimseye zararı da olmuyor. Yani sen rahatsız mısın?
Şimdi Türkiye'de e, iki çift bir Kürt var yani.
<laughs>
Bir öz Kürt vardır, bir beyaz Kürt vardır. Bugün bir İbrahim Tatlıses gibi bir Kürt olabilirsin. Bir başka bir sanatçı gibi, Alişan gibi, bilmiyorum isimleri pek aklıma gelmiyor bunların da. Böyle bir Kürt olabilirsin. Gidersin Beyaz Saray'da oturursun, böyle otur, kalk, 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 otur, otur. Kalkar sana iki tane e, kelime laf da konuştururlar. Ama o insan öyle bir yaşamaktansa ben aynaya baktığımda kendimi tanımam lazım.
Şimdi İsmail, senin başka bir yönün de var. Ben izleyicilerime onu da aktarmak istiyorum. Ee, tamam. Kamera kapandı bir yere ama tamam, sorun yok. Şimdi e, izleyicilerime şunu da e, yani aktarayım ben. İsmail gerçekten de savaş karşıtı e, çalışmalarla da tanınan bir insan. Yani hani sadece Kürdistan'daki savaşa karşı bir propaganda, bir çalışma ya da bir söylemde bulunmuyor. Mesela işte bu Rusya-Ukrayna savaşına yönelik de kendi savaş karşıtlığına yönelik de çalışmaları var. Hem Rusya-Ukrayna savaşı hem aynı zamanda Kürdistan'da devam eden savaşa karşı. Şimdi yan yana getirdiğimizde aslında biraz da sana bir hümanistik yönün var. İşte sen bunu da sürekli aslında kamuoyunda duyuruyorsun. Senin bu yönün de biraz çarpıtma yapıyorlar mı? Kamuoyu bu konuda işte sana karşı olan işte Türk basını, Türk medyası bunu işte seni farklı kimliklere büründürme şeyine götürüyorlar mı? Bu konuda ne düşünüyorsun? Ya da bu savaşa karşı niye duruyorsun ki?
Türk e, basını bana küsmüş, benden daha bir şey yazmıyorlar. <laughs> Yasaklar var. Belki başıma kötü bir şey gelirse bir gün yazarlar.
Ya inşallah yazmaz.
E, ama e, yoksa Türk basını bana küsmüş, benden bir şey yazmıyorlar da da. E, şey demek istiyorum. Ukrayna tabii ki savaş, bugün siviller katlediliyor. Bugün insanlar ölüyor. Rusya-Ukrayna savaşı. Savaş her yerde kirlidir. Savaş her yerde, kan her yerde rengi kandır yani. Kırmızıdır. Başka bir rengi yok. Kan başka rengini e, tarif edemeyiz. Ama benim hakkımda e, Türkiye kendi ülkesinin dört yüz kilometre ötesinde sivil insanlar öldürüyor. Ben kalkıp bununla ilgili bu insanlar e, insan hava araçlarından falan bölgede sivil insanlar öldürüldü. Silahsız. E ben bunları savunduğum zaman ya işte falan yanlısı falan bilmem nesi. Ya ben bugün Ukrayna için de bunu söyledim.
Evet.
Ve bugün hangi ülke?
Kampanyalar falan da yaptı herhalde.
Evet, kampanyalar da yaptık. Ben burada yaklaşık onlarca da Ukraynalı'yı burada sahip çıkıyorum. Sahip de çıkıyorum. Yaklaşık üç aydır. Savaşın bir ay iki hafta son-, sonrasında onlarca ben Ukrayna'da sa-, sahip çıktım. Ama benim çok iyi dostlarım, sporcularım da Rus.
Hı hı.
Rus. Rus kökenli. Yarın da iki tanesi
Ama tam tam evet evet tam bu noktada ben parantez açıp bir şey sorayım. Şimdi mesela Alman devlet yapılanması olarak da sana karşı bir ön yargıları var biliyorum ben. Bazen işte hak- açılan davalar vesaire. Şimdi işte Türkiye ile Türkiye'nin kışkırtması, Türkiye'nin seni farklı tanıtması ya da şu Almanların senin bu çalışmalarından haberi yok mu acaba?
çok iyi haberler var. Ve benden de çok da e, görüşmek üzere bana daha evvelsi günü e, Alman İçişleri Bakanlığı, Spor Bakanlığı'ndan benden bir randevu istedi.
Hı hı.
Bu çalışmalardan biz dedi çok takip ediyoruz. Çok güzel, başarılı ve gençleri çok güzel şey yapıyorsunuz. Ben dedim tamam, bu kolay olayda çok ciddiyseniz biz burada gençler, ben bu çalışmayı iki bin on üçte ilk başlattığımda benim vakıfın, Hayatımın Kavgası vakıfın adı.
Çok. Hı hı. Evet.
İlk başlattığımda ben burada şu andaki başbakan Olaf Scholz, o zaman buranın belediye başkanıydı. Bir davetli davet olarak gitmiştim. Bu daha işin o zaman çok yoğun oldu böyle Almanya iki bin on dört senesi olması gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ben burada çoğu ailelerin çocukları DAEŞ'e katıldığı dönem çok büyük bir kampanya başlattım. Sonra bir davet edildim.
Hı hı.
Davette Olaf Scholz bana bu soruyu sordu. Şey, e, herkese soru şey, e, mikrofon uzattığında seksen davetli vardı. Kendisine bir soru sordum. Dedim Sayın Scholz, Sayın Belediye Başkanı. Dedim bu ülkede dedim özellikle Hamburg'da gençleri nasıl koruyabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz?
Hı hı.
Dedi bunu dört göz arasında konuşabilir miyiz?
Vay.
Neyse e, program bitti.
Bir resepsiyon yemeği oldu. Ya de sen beni çok zor durumda bıraktın. E dedim burada altı yüz yetmiş tane genç sade Hamburg'dan DAEŞ'e katılmış dedim. Yaklaşık ben e, yirmi sekiz tane ailenin çocuğunu da kurtardım. O zaman İçişleri Bakanı Neumann'dı.
Hı hı.
Neumann'la benden geldi, görüştü, ettik. Bir projeyi beraber yapalım. Ne, nasıl bunu yapabildin, nasıl başarabildin? Kendi önüne proje de koydum ama hiçbir rol olmadı. Şimdi iki gün önce bana gene bir de yaz yazmışlar. Ya beraber çalışalım. Dedim konuda çok ciddiseniz, ben şu anda yüz elli tane genç var yani.
Hı hı.
Çok ciddiseniz biz çalışmaya hazırız tabii ki. Sizden her şeyi paylaşabiliriz. Ama ciddiseniz.
İsmail, sen bu çalışmadan bahsederken ben şimdi sen demin gezdim biraz, çok güzel bir yerin var. Ee, Daha önce de gelmiştim buraya. Ee, Burada ne yapıyorsun tam olarak? Mesela siz sportif faaliyete ben gördüm insanlar burada antrenman yapıyor, gençler gelip gidiyor. Bayağı bir hareketli bir şey. Ve ayrıyeten sen zaten bundan birkaç ay önce yaptığın bir yayınla da ona da değineyim ben. E, değerli izleyenler bilmeyenler için ben söyleyeyim, bilmeyenler için. E, yani İsmail'in yaptığı e, o organizasyon e, rekor kırdı. Yani sadece Almanya rekoru değil, e, aynı zamanda Universum T V adında bir de YouTube kanalı açtı. sekiz yüz bine yakın insan aynı anda YouTube üzerinde. Bu san belki de dünya rekoru, bilmiyorum. Ben Avrupa rekoru olduğunu biliyorum.
Avrupa
E, bir rekorla izleme e, rekorları kırdı, kırdı. İşte yarın bir e, rekora daha imza atacak gibi görünüyor.
kendi rekorumuzu kıracağız.
Herhalde kendi rekorunu yenileyecek. Tam olarak ne yapıyorsunuz? Bir de bu organizasyonlardan da biraz bahset.
E, yarın ağır siklette bizim e, çok iyi boksör, e, Kazak Rus kökenli, e, e, dünya şampiyonu ağır sikletinin ön eleme maçını yapacak. Yaparsa tabii ki e, ağır siklet şampiyonu bir daha Almanya'ya getirmiş olacağız. E, onun dışında rapçiler var, e, YouTube'çular var.
Hı hı.
Ondan sonra gene bir de e, o bir boksörler var, yetiştirdiğimiz gençler var. Onlar e, maça çıkacak.
Ya bugün zaten tartı vardı. Ben oradaydım. Bayağı bir hareketli geçti.
Evet. Ya evet, gördüğünüz gibi bu pasaj full, e, merdiven, yürüyen merdivenleri durdurulmuştu.
Çok, evet, oldu herkes.
Asansörler durdurulmuştu. En son dışarı kapıları kapatmışlardı yani daha kimse giremez diye.
Evet, yani ben şeyi merak ediyorum. Hani senin bu çıkışından sonra, bu birkaç ay önceki çıkıştan sonra mesela Alman medyasında çok yeri aldı gerçekten de. Ee, nasıl bir reaksiyon geldi buna karşı? Nasıl bir tepki geldi? İyi mi, kötü mü falan?
Tabii başarılı yaptığın zaman iyisi de e, var, kötüsü de var. Kimisi diyor ya işte boksu getirdi nereye koydu. Ya biz boksu tamir etmeye çalıştık Almanya'da, bir türlü tamir edemedik. Yeni e, bir e, izleyici bulma şansı zordu. E, bu tür bir, bir, bir e, proje uyguladık.
Hı hı.
Tuttu. Tutunca şimdi herkes bunu yapmak istiyor.
E, Gerçekten. Gerçekten. <laughs> Evet, şu anda öyle.
Şimdi herkes onu yapmak istiyor. Benim asıl projem bundan iki buçuk sene önce de. Ama benim yanımda çalışanlar ben ikna edemedim. Yok dedi ya İsmail sen yanlış diyorsun.
Hı.
Ya bu iş böyle olmaz, böyle olmaz. Ya dedim gelin bu şekilde yapalım.
Patlama yapar, bu iş yürür.
Teknolojiyle birlikte çünkü yapıyorsun yani.
Teknoloji, evet şimdi artık şimdi televizyon programını kalkıp insanlar açıp açıp izlemiyor.
O önemli. Aynen öyle.
Her şey artık herkesin elinde. Bütün dünya
Sen beni izliyor musun? Gerçekten beni izliyor musun?
her gün. Her gün.
<laughs> Kendi reklamı yapıyorum ben de ya. Vallahi ne güzel.
Her gün.
<laughs> Biliyorum İsmail.
Her gün. E, abone olmuş, olmuşum.
Biliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çıkıyor zaten otomatik. Ben akşam saat sekizde yat, e, aşağı yukarı sekiz gibi yatağa giriyorum.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
sekiz buçuk gibi uykum geleceği an ben açıyorum. Ne önüme gelirse ona basıyorum ama gece de e, kalkıyorum iki üç defa.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür.
Hep izliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü sabah altıda ben hep erken kalkıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Beni kapatalım da. Mesela bu senin bu şu anda mevcut yerinde salonda e, ne yapıyorsunuz gençlere e, nasıl?
Burada çok gençler var.
Hı hı.
Gençlerin çoğuları bir, bir kısmı istismara uğramış, bir kısmı şiddete uğramış, bir kısmı şiddet uyguluyordu. Ben bu insanları, bu gençleri yeniden entegre edip topluma kazandırdım. Yaklaşık bu istismara uğrayan yaklaşık bir senede yedi tane, iki kız dahil olmak üzere. Ben bunları gene entegre ettim. Yeniden topluma kazandırdım. Bu insanlar camı açıp camdan bakamıyorlardı. İstismara uğramışlardı. Farklı konu. Onların ismini tabii açıklayamıyorum.
Ya ya tabii ki.
Ve buraya ben onları özel getiriyordum. Kimsenin olmadığı saatte ders, antrenman, sonra psikologlarla, tabii bu çok ciddi bir çalışmaydı.
Çok çok önemli bir çalışma bu.
Ee, onun dışında bugün daha beni biri arıyor. Ya benim çocuğum okula gitmiyor. Ya orada oraya getirsek, ya o çocuğu oraya bağlasan, sen de sen ya biz senin boks yapacağız ama sadece okula gitmiyorsun dedim.
Hı hı.
Ben öyle çalışmıyorum. Öyle çalışma sistemi yok.
Ya çok güzel ya bu.
Tabii aileler tabii çocuklarla nasıl geçineceğini bilmiyor.
Evet, evet.
Herkes burada emekçi, işe gidiyor. Çocukların pek zaman ayıramıyor.
Hı hı. Doğru.
Ee, nasıl geçineceğini bilemiyorlar. Psikologlar için de geçer. Psikologlar da bilmiyor çocuklarla nasıl şey olacağını.
Evet, evet.
Öğretmenler zor.
Ya en iyi yöntem bu biraz sporla iç içe. E, kar- evet.
Spor birleştiricidir. Bugün bugün sporun e, e, şeysine baktığınız zaman e, taraftarlarına doktoru, iş insanı, ne bileyim her türlü insanı top, toplayabiliyorsun. Futboldaki gibi yani.
Doğru. Doğru.
Boks da öyle ya. Spor birleştiricidir. Her kesim getirebiliyorsun. Herkesi herkese hitap edebiliyorsun. Ama tabii ki e, Avrupa'da e, özellikle yetişen e, bir sürü genç çok kötü e, şeylere bulaşıyorlar.
Hı hı.
İşlere bulaşıyorlar. Genç yaşta sigara, uyuşturucu, uyuşturucu satma.
Evet, çok ağır travmalar yaşıyor gençlik orada gerçekten de.
E, evet, kimisi de aile tarafından, öz babasından, ne bileyim üvey babasından pis pis istismarlara uğruyorlar. Bu tür şeylerle karşı karşıya çok kalıyorum ve çok da bu çalışmanın içerisinde ama beni de çok yoruyor tabii ki.
E biraz da peki biraz da şey yapmayı düşünüyor musun?
Kolay değil.
Mesela bunu daha kolektif hale getirip işte Alman kurumlarıyla irtibat kurarak ya da böyle bir projen de olabilir mi?
Bizden çok büyük kurumlar zaten çalışıyor.
Hı hı. Öyle mi?
Ee, Kinderlachen.
Hı hı.
Geçenlerde buraya Michael Jackson'ın e, menajeri geldi. on altı yaşından beri Michael Jackson'ın e, menajerliğini yapan kişi, elinden tutan Michael Jackson babası gibi.
Hı hı.
Bundan iki hafta önce tahminen buraya gelmişti ziyarete. Sadece ben bak burada da Avrupa turnesine gelmişti bu Cannes Festivali.
Duymuştu, geldi benden şimdi güzel bir proje için hem maddi olarak bizi destekleme kararı verdi ve de bizden ortak Avrupa'da ve Amerika'da nasıl beraber çalışabiliriz diye değiş tokuş yapalım.
Hı hı.
Onlar gençleri buraya olacak, biz gençleri oraya yollayacağız.
Hı hı.
Beraber ortak bir çalışma projesi üzerinde şimdi çalışma yapıyoruz. Ama onlar hep bize maddi hem manevi olarak dedi, biz sizi çok desteklemek istiyoruz. Çok büyük bir de bir vakıf.
Süper, çok iyi. Şimdi yarın şey var, yarın e, önemli bir maç var dedi. Yarın sanırsam altıda mı e, canlı yayın başlıyor?
Akşam saat on sekizde YouTube'da Universum T V'de herkes canlı izleyebilir.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar izleyin. Valla ben diğer şeyi e, gelmediğim için çok üzüldüm. Bu defa ben burada canlı izleyeceğim. E, salonda <laughs> izleyeceğim. Ama e, televizyonunuz başında olun kesinlikle e, ve çocuklara da önerin e, izlemeleri için e, güzel bir maç, güzel maçlar var. Bir tane maç değil, değil mi?
Ya, yaklaşık on maç var ama hepsi birbirinden değerli maçlar.
on maç var. Tamam, çok iyi. Son bir şeyini alalım izleyicilerimize. Seni tanıyan çok insan da izliyor şu anda. Son olarak ne söylemek istersin?
Son olarak gençlere mi?
Gençlere yönelik biraz. Sporcusun ya böyle.
Özünüze, geçmişinize, kendinize sahip çıkın. Irkınızı, mezhebinizi unutmayın ve toplumsal sorunlardan hiçbir zaman uzak kaçmayın. Hep içinde olun. Tek tavsiyem özellikle Kürt gençlerine, kendi kaderiniz kendi ellerinizdedir. Ama kendi geçmişine sahip çıkamayan kendi özüne sahip çıkamaz. Geçmişinize, dilinize, ırkınıza sahip çıkın.
Peki, çok teşekkür ediyorum İsmail, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ben misafirim ama sen ben misafirim oldun şu anda. Ee, arkadaşlar yayını bitiriyorum. Yarın akşam artık salonda o canlı yayın sırasında orada hem sohbet eder hem size o, o şeyi de anlatırım. Yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar. İyi akşamlar diliyorum.